Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğim. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Ben niyetlerimi aldım. Niyetlerimi alırken sadece ve sadece bana abone olan arkadaşlarımın adına niyet alıyorum arkadaşlar. Niyete dahil olmak isteyenler abone olabilirler. Enerjiniz enerjim olsun inşallah. Hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Mikrofonu ağzıma soktum. Umarım sesim geliyordur. Gelmiyorsa da şimdiden e, özür diliyorum hepinizden. Evet. Bakalım bakalım. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Nasılsın? Hangi enerjilerdesin? Neler yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun? Rumi kartıyla başlamak istiyorum. Evet, bakalım nasılmış? Rumi bize ne diyecek? Adalet, değnek dokuzlusu, kılıçların sultanı ve kadehlerin beşlisi. Evet. Enerjilerine bir bakalım. Değnek dokuzlusu. Yine aşk geldi. Ya ben aşkı çok seviyorum ya aşk beni çok seviyor. Ya da sizler gerçekten hem seviliyor ve hem de seviyorsunuz. Çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi diyor ki bir kılıçların sultanı var hayatımda. Yedi bitirdi beni. O kadar e, sert enerjilerdeki ulaşamıyorum kendisine. Halbuki aramızdaki gerçekten gerçek aşk, gerçek sevgi, bedensel ve ruhsal güçlü duygular içindeyiz. Ve biz birbirimizden gerçekten besleniyorduk. Aslında bu aralar dualardayım, meditasyondayım. Ee, bir taraftan da arkadaşlar sizin bu tutumlarınızdan dolayı kişi e, kalpte bir tezatlık yaşıyor olabilir.
Yani acaba e, seviyor muyum? Acaba sevmiyor muyum? Ya da işte gitsem olur mu, gitmesem olur mu şeklinde bir ikilem söz konusu aslında kişinin kendi hayatında. Diyor ki kadehlerin beşlisiyle kalpte tezatlık savaş gibidir, savaşa benzer. Ve değneklerin dokuzlusuyla da diyor ki Hindistan'ı gör, e, görmek için işte fil olman gerekir. Yani burada belki sizi rüyalarında görüyor olabilir, sizi çok derinden hissediyor olabilir. Çünkü direkt sizden baş, başladım arkadaşlar. Hissettiğim, en çok hissettiğim şey bu. Ve adalet duygusuyla diyor ki Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Yani burada adaletsizce yaklaşmış olabilir. Size istediğiniz gibi gelmemiş olabilir ve bu sizi gerçekten e, sinir <laughs> sinirli hale çevirmiş olabilir. Yani burada e, kılıçların sultanı der ki bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Tabii arkadaşlar bunu Türkçe'ye çevirmeye çalışmış. Türkçeyi Türkçe'ye çevirmiş. Burada aslında kişinin anlatmak istediği e, çok öfkelidir, kederlidir, e, sıkıntı içindedir ve bir karar almak zorundadır. Ve karar almak zorunda kalmışsınız arkadaşlar. Hani hayatınızda gerçekten e, düzgün bir insan olsun artık. Yani tamam sen olmayacaksın. Evet sana olan sevgim var fakat e, sen bana istediğim gibi gelmedin, adaletli yaklaşmadın ya da işte ben senden beslenmedim. Belki sen benden beslendin ama ben senden beslenmedim. Ve bununla alakalı keskin kararlar almış olabilir, yolunuza bakmış olabilir. Belki başkalarıyla artık bir ilişkiye bile başlamış olabilirsiniz. Ve e, kişinin de zaten kalpteki tezatlığıyla alakalı bir mevzu arkadaşlar. Kişi sevip sevmediğini hala düşünür halde. Bir yanı diyor ki bu gerçek aşk. Ben ondan besleniyordum ve ben onun geri gelmesi için dualardayım. Ya da bu aşkı tekrar yeniden canlandırmak için dualardayım. Ee, ama bir yandan da diyor ki nasıl olacak? Karşımdaki çok keskin, çok net, mantıklı ilerliyor artık, aşktan çıktı ve mantığa e, dönmeye başladı diyor arkadaşlar. Yani güncelindeki ben e, durumları siz olarak yorumluyorum. Yani burada daha farklı bir şey hissetmiyorum açıkçası. Devam edelim sizinle ilgili durumları. Geldiğimizde zaten netleşecek. Peki beni dinleyenin aklındaki kişi. Beni dinleyenle ilgili ne düşünüyorsun?
Evet. Diyor ki arkadaşlar, gecikmeden uç bana, ben görünmez kaleyim. Dinarların dörtlüsüyle. Tarotta e, arkadaşlar tılsım dörtlüsüyle eşdeğerdir. Orada aslında bir iletişimsizlik söz konusudur. Ya da iletişimleri e, yani eğer ki engellenmişseniz engelleri kaldırmış ol, olma ihtimali çok yüksek. Bunlardan da bahseder bize. Ve dinarların asıyla beraber bir fırsat kol, kolladığını söyleyebilirim sizinle alakalı. Ve diyor ki sevgi ölüleri bile diriltir. Ve değneklerin alt, e, değneklerin altılısıyla da arkadaşlar burada. Yani kartların isimlerini söylemesem olur mu? <laughs> Çok zorlanıyorum. Yani e, okuyabiliyor musunuz bilmiyorum oradan ama ya arkadaşlar size gelmek istiyor. Sizinle ilgili bir zafer elde etmek istiyor. Çünkü siz bu aşktan gerçekten vazgeçmişsiniz. Vazgeçmek zorunda kalmışsınız. Bakın, niçin vazgeçmiştiniz? Beslenmediğiniz için. Artık e, diyor ki e, sizinle alakalı, ben geçmişe baktığımda, geçmişteki yani bir senemi kıyasladığımda bu sene içinde işte neler yaptım, ne gibi e, durumlardan geçtik bu ilişkiyle alakalı ya da ben nerede hata yaptım. Çünkü hüküm aslında e, burada tarot kartında e, mahkeme kartıyla eşdeğerdir. Burada bir hüküm verilmiştir ve artık hani sonucunu e, sonucunu beklersiniz. Ve burada aslında kişinin e, verdiği hüküm değneklerin altısı, yani bir eylem kartıdır arkadaşlar. Size gelmek isteyen, sizin e, hüzünlü olduğunuzu, işte gerçekten sinirli olduğunuzu ya da işte öfkeli olduğunuzu biliyor. Ve geçmişe dönüp baktığında zaten ne demişti e, güncelinde? Kalpte savaş tezat, tezata benzer. Pardon, kalpteki tezatlık savaş gibidir, savaşa benzer. Buradaki durumların e, daha çok kendisinden kaynaklandığını ve sizi artık vazgeçme aşamasına getirdiğinin farkında. Ve ben o geçmişteki günlerimi özlüyorum. E, yaptığım hataların farkındayım. Ona eylemde bulunmak istiyorum. Verdiğim hüküm budur. Kendi e, kendisiyle alakalı bir muhakeme yaptığında, düşün, düşünmeye başladığında arkadaşlar. Yani bu engeller varsa engelleri kaldıracak bir eylemi olacak arkadaşlar. Yani çok büyük bir fırsat bekliyor. Belki de kişi o fırsatı sizden bile bekliyor olabilir.
Yani çok böyle geçmişte e, olan bir aklınızdaki kişi var şu anda sizinle alakalı. Yani beslendiği kanal siz misiniz arkadaşlar? Zaten onun sürekli güneş kartını çıkarıyordu ya, hatırlarsanız. E, güneş kartını çıkardığı e, aynı şeyi e, farklı destede de çıkarıyor. Ben diyor senden besleniyordum açık ve net. Yani sen senin aşkından besleniyordum. Ya da senin aşkın bana yol göstericiydi. Ya bana iyi gelen taraftı. Sizinle alakalı dediğim gibi sizin vazgeçtiğinizden bahsediyor ama kişinin vazgeçmediğini görüyoruz. Farklı desteler de olsa arkadaşlar biz kişinin sizden vazgeçmediğini görebiliyoruz çok şükür. Ee, aynı şeyleri söylüyor gördüğünüz üzere. Ama sizinle ilgili bir zafer elde etme isteği, arzusu çok fazla. Sevgi ölüleri bile diriltir. Ay ve güneş gibi uçarım, gök, gök perdelerini yırtarım şeklinde de değnek altılısıyla bize e, geleceğim. Geleceğim. Ya da diyor ki gecikmeden uç bana çünkü ben görünmez kaleyim. Yani sizi <laughs> burada aslında kandırmaya çalışıyor olabilir. Yani ben böyle söylüyorum diye hemen koşup gitmeyin. Yani kişinin dediğim gibi e, siz belki de engel, engelleri koydunuz. E, engellerinizi kaldırabilirsiniz. Hani sen o engelleri kaldırdığında ben zaten sana geleceğim. Yani geçmişe dönüp baktığımda senin e, nelere takıldığını ya da ben ne gibi hatalar yaptığımın farkına vardığım bir süreçteyim seninle alakalı. E, ve ben bir şeyleri yoluna koymak için geleceğim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Güzel. Umarım anlatabiliyorumdur. Peki beni dinleyenin aklındaki kişi kalben ne hissediyorsun? Beni dinleyenle ilgili kalbinden neler geçiyor? Hmm. Dua ediyor, vizyon arayışında, yol bulmaya çalışıyor.
Ya kalbinde arkadaşlar tamamlanma isteği çok fazla sizinle ilgili. Belki de bekleyen taraf o. Yani e, siz ona gittiğinizde belki de zafer elde etmiş olacak. E, hani geçmişte zaten biz seninle çok ayrıldık. E, yani hep gelen taraf sen oldun. Ya da işte vazgeçemeyen sen oldun. Bu sefer de hani bu şekilde olabilir düşüncesine sahip olabilir. Kalbinde ise olayları zamana bırakılması, süre tanımak, acele etme, etmemek ve ummak. Yani burada beklediği bir durum var sizinle alakalı arkadaşlar. Ya öfkenizin geçmesini bekliyor, ya engelleri kaldırmanızı bekliyor. Beklediği bir şey var. Ve burada kılıçların ikilisiyle de arkadaşlar bir şeyleri yine zamana bırakmak anlamını taşır. Burada da beklemek vardı. Ve sizinle alakalı dediğim gibi arayış içinde, yani sizinle bir daha yani nasıl bir araya gelebilir? Bunun e, yeniden bir başlangıç yapma isteği zaten çok fazla. Çünkü beslendiği alan sizsiniz. Yeniden bir araya gelmenin yollarını arayan. Ama bunu yaparken de çok acele etmiyor. Ee, bazı şeyleri zamana yayıyor çünkü sizin tutumlarınızdan çok korkuyor. Neyle karşılaşacağını bilmiyor diye düşünüyorum. Belki araya e, üçüncü kişileri koy, sokabilir. E, belki ortak tanıdığınız vardır. Aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Ve değneklerin üçlüsüyle de e, aslında bir orta yolu var arkadaşlar ona göre kalbinde. Bir yanı bekle diyor ama bir yanı da e, tamamlanma isteği, arzusu çok fazla. Yani cennetin gül bahçesine benzerim. Yani aileden bahseder bize, tamamlanmaktan bahseder. Sizinle alakalı e, duygularında çok kötü bir şey yok. Sadece dediğim gibi beklediği bir şey var sizinle alakalı. Bunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. O beklediği her neyse bunu diyor çok acele etmiyorum. E, bu olacak zaten biliyorum. Biz seninle yeni başlangıçlar yapacağız. E, ve değneklerin üçlüsü aynı zamanda şu kelimeyi de söyler. Okuyayım e, arkadaşlar sizin için. Aşk seçilmişler için bir gemidir. Yani sizin <laughs> seçildiğinizi düşünüyor olabilir. Yani e, bu aşk size bir armağan olarak görüyor olabilir arkadaşlar. Kişinin kendisine bile bir armağan olarak görüyor olabilir. Çünkü ne demiştim? Ben senin aşkından besleniyorum. Net. Ve bunu istiyorum ama tutumlarından korkuyorum. Ya da işte ne, nasıl karşılık vereceksin bilmiyorum. Ama ben diyor bekliyorum. Ben bir şeylerin değişmesini bekliyorum. Ya da senin o öfkenin geçmesini bekliyorum. E, tefekkür kartı işte e, Geçmişte yaşanmış olayları değerlendirmektir aslında. E, zamanında da yaşadık biz seninle. Bu ayrılığı belki gel gitti bir ilişkiden de bahsediyor olabilirim. Zamanında yaşadık gene aynı şeyleri. Ee, yine bir araya geliriz biz seninle. Ben sabırla bekliyorum dediği bir durum arkadaşlar. Peki soralım. Hakikaten bekleyecek misin yoksa bekleyen ben miyim senin kalbinde? Sen ilerleyen süreçlerde eylemde bulunmaya niyetin var mı? Niyetin var mı? Şimdi arkadaşlar benim aslında niyetim var. Değneklerin sultanı en büyük eylemdir, adımdır, kararlılıktır her şeyden önce. Ve ben e, belki bu süreçte güce gelmek istiyorum ya da işte senin gücünün biraz daha düşmesini bekliyorum ya da benim üzerimde kurduğun baskıyı biraz daha azalmasını bekliyorum diye olabilir arkadaşlar. Burada değnek ikilisi çıktı ve burada diyor ki askerler ve ordular olmadan sana egemenliğini vereceğim. Hürriyetini vereceğim. Ee, burada aslında anlatmak istediği şu. Hani bekliyorum demişti ya kalbinde. Benim diyor bir şey yapmama gerek kalmadan sen zaten bana geleceksin. Ben diyor dualardayım, meditasyondayım. Beni affetmen için. Burada bağışlanmak kartı çıktı çünkü. Beni bağışlamanı, hoş görmeni, e, affetmeni istiyorum. Aslında bunu bekliyorum. Evet, beklediği durum ortaya çıktı arkadaşlar. Çünkü güncelinde inanılmaz öfkeli bir e, dişil enerjiden bahsettik. Burada enerjiyi baz alın arkadaşlar. Ve ilerleyen süreçlerde de biz seninle zaten bir araya geleceğiz. Çiçeklenen bollukla beraber biz seninle tamamlanacağız. Tamamlanma kartıyla. Belki bu dolunay süreçlerinde bile olabilir arkadaşlar. Ee, beni artık hoş görmeni istiyorum. Bunun için dua ediyorum. Güncelindeki dua arkadaşlar. Kılıçların dörtlüsü de aynı şekilde duadan, meditasyondan bahseder. Ben diyor hani çok bir şey yapmadan zaten biz bir araya geleceğiz.
Sana aslında eylem isteğim çok fazla ama kendimi tuttuğum bir dönem söz konusu. Çünkü gücünün, yani belki arkadaşlar burada güç gösterisi bile yapıyor olabilirsiniz. Her iki tarafta ego çalıştırıyor olabilir. Şimdi bana şunu söylemeyin ya, gelmek isteyen gelirdi. İşin, ya da seven gelirdi. E sen de seviyorsun ama gitmiyorsun. Çünkü niye? Artık sevgi bir, bir parça olsa azalmıştır ve ego artık devreye girmiştir ya da artık mantık çalışıyordur. Orada çalıştırdığınız egonuz ve mantığınız, bunu besliyorsunuz şu anda. Aşkı beslediğiniz falan yok. Her iki taraf için de geçerli. Yani kimseyi kimseyi durduk yere de sevmez. Böyle de bir durum var aslında. Koşulsuz sevgi diye bir şey yok. Keşke koşulsuz sevebilsek. Ama biz fani insanlarız. Yani koşulsuz sevmeyi bilmiyoruz ya da bilmiyorum. İlla ki birisini seviyorsan da karşılığını almak için seversin. E, şimdi karşı taraf ego çalıştırıyorsa ister istemez sen de etkiye tepki verirsin. E, hayat böyle <laughs> gitmiyor ama işte gördüğünüz üzere. E, birisinin e, bir şekilde kırılması gerekiyor ya da bu döngüyü kırmak gerekiyor. Ya da gerçekten vazgeçip yola bakmak gerekiyor. Bu tercih tabii ki sizin. Ama kişinin dediğim gibi beklediği bir süreç var. Beni affetmeni, bağışlamanı, gardını düşürmeni istiyorum. Yani gücünü bende kullanma. Ya da ben bana güç gösterisi yapma. E ben zaten hani ben de işte egoluyum aslında, değneklerin sultanı e, şeydir, kararlıdır. E, ne istediğini bilir. Yani istediği olana kadar da bekler. Hiç e, şey yapmaz yani orada e, taviz vermez. E, ben diyor bir şey yapmadan diyor. Hani sakin bir şekilde bekliyorum. Sadece dua ediyorum. E, biz zaten seninle bir araya geleceğiz. Biz seninle tamamlanacağız. Henüz tamamlanmış değiliz diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bunları söyledi. Evet. Peki. Rumi'ye soralım. Ne dedi şimdi bu? <laughs> Ne anlattı bize? İlerleyen süreçlerde bu ikili ne yaşar? Bunu merak ediyorum. Her iki tarafın da ego yaptığını söyleyebilirim. Ama bu ikili ne yaşar? Kılıçlar, kılıçlar.
Eğer diyor Rumi, bunlar bu şekilde giderse yürek acısı gibi acı yoktur diyor kadehlerin dörtlüsüyle. Ve diyor yakut, yani buradaki yakut aslında aşktır arkadaşlar. Aşk sevdiklerimizin sadakasıdır. Yani bunun kıymetini bilmek gerekiyor. Eğer ki Rabbim size aşkı verdiyse bunun mutlaka ve mutlaka kıymetini bilin. Herkes çünkü karşılaşamıyor, herkes sevemiyor. Sevmeden, aşık olmadan ölen insanlar var. Ee, ve aslında dediğim gibi aşk Allah'ın bize verdiği bir sadakadır. Eğer ki bunun kıymetini bilmezsek, bunu beslemezsek, değneklerin dörtlüsüyle beraber arkadaşlar, yürek acısı gibi acı yoktur diyor. Ve harabe, yani kılıçların onlusu hatırlarsanız tarot kartında yere serilmiş bir adam vardır ve on tane kılıç saplanmıştır sırtına. Yani yürek acısı gibi acı yoktur ve harabenin altında muazzam bir hazine vardır. Belki de bu e, yürek acısının yaşanması gerekiyordu bu dönem içinde. Ama tutumlarınızdan vazgeçmediğiniz sürece de bu devam edecek. Armoni kartıyla da diyor ki uyumlu olun arkadaşlar. Uyumlu olmaya çalışın. Bir ortaya yol mutlaka bulunur. Ama şunu da e, es geçmeyin lütfen. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Yani hem temkinli yaklaşıp hem de uyumlu olmanızı söylüyor e, kartlarım bana. Yani belki bu e, şu anda yaşıyor olabilirsiniz bu yürek acısını. İşte e, sırtından bıçaklanmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Şu anın enerjisi de olabilir bu arkadaşlar. Ama diyor ki e, kartlarım, yani bu sana Allah'tan gelen bir hediyedir. Bunu böyle değerlendir. E, hani her attığın adıma da dikkat et. Yani yıkıcı olma, yapıcı olmaya çalış. Ya da e, kendin için bir şeyler yap her şeyden önce. Uyumlu ol. Yani illa kişiyle uyumlu ol anlamını taşımıyor tabii ki. Kendinle uyumlu ol. E, enerjinle uyumlu ol. Ne istediğini bil, net şeylerle e, yola çık. E, yani belki hani öfkeyle kalkıp zararlı oturma anlamını da taşır arkadaşlar bana göre. Dediğim gibi uyumlu olmanızı ve ilerleyen süreçlerde e, bu tavırla devam ederseniz canınızın daha çok yanacağından bahsediyor bana. Yani umarım anlatabilmişimdir. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki ben böyle söyledim diye böyle olmak zorunda değil. Ben kahin değilim arkadaşlar. Kartlar ne çıkarsa onu okuyorum. Olası yakın geleceği sadece uyarı kartları olarak almanızı rica ediyorum. Çünkü e, anın enerjisindeki kartlar doğrudur. Ama e, tarot geleceği görmez, geçmişi de görmez arkadaşlar.
Anlatabiliyor muyum? Sadece biz öngörüde bulunuruz. Astrolojik, e, astrologlar nasıl işte öngörüde bulunuyorlar ya da meteoroloji nasıl öngörüde bulunuyorlar? Bu şekilde bir şeyden bahsediyorum. Şimdi ben şu kartımı, daha doğrusu kitabıma soracağım. Peki bizler bu ilişki için ne yapmalıyız? Yani ne yapmamız gerektiğini sıraladı e, kartlar. Rumi kartları. Bir de buna soralım. Başkaları seninle aynı fikirde olmayabilir. Yani herkes senin gibi düşünmek zorunda değil. Ne demişti burada? Uyumdan bahsetmişti ya. Yani e, empati yapabilirsin burada. E, durumları e, değerlendirebilirsin ama değerlendirirken de e, Rumi kartım üstüne basa basa diyor ki fazla cesurca ilerleme. <coughs> Belki kişiye kızarak, e, öfke, öfkelenerek gidip bir başkasıyla olabilirsiniz. Bu çok büyük bir hatadır. En çok da size zarar verir. Ya da buna benzer durumlar, bu sadece örnek verdim. Buna benzer durumlara girme. Hani kız, öfkeyle oturup hani şey kalkıp zararlı oturma. Aslında tek anlatmak istediği bu. Sakin ol. İşte e, rahatlamaya çalış. Kendini işte farklı alanlara bile yönlendirebilirsin. E, hani bu durumları düşünmemek adına iyileştirmeye bak. Ondan sonra karar vermek istiyorsan ver. Çünkü buradaki kılıçların sultanı e, doğru bir karar vermez arkadaşlar. Öfkeyle alınmış bir karar vardır orada. Yalnızlık da vardır aynı zamanda işin içinde. O yüzden dikkat edin lütfen. Sizin için söylüyorum. Enerjiler bugün bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrın olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.